Hayatımda senin gibi bir adamla hiç karşılaşmadım ben.
Bak çok doğru söylüyorsun. Sen daha önce hiç gerçek bir erkekle tanışmamışsın. Benimle evlenir misin?
Hamileyim.
Torunum geliyor.
En büyük varis, her şeyin sahibi.
Tahsin Korludağ'ın kızıyım.
Sahip olduğun ne varsa alacağım.
Bu adamın gerçekten buradan gitmesi lazım.
Sana burayı yar etmeyeceğim.
Şimdi gidin arazimden.
Ben bunu öldürürüm ya.
Çek şu arabanı dedim.
Senin bu huysuzluğunun sebebi damarlarında dolaşan Tahsin Korludağ'ın kanı mı yoksa ilk görüşte bana aşık mı oldun?
Uzak dur benden.
Ateşin tam ortasında duruyorsun be evlat.
Sen benim bebeğimi doğur.
Biri Sühan'ı öldürmek istemiş.
O zaman bu çiftlikten biri.
O hırsızdan söke söke babamın hayatını geri alacağım.
Yeni dizi Cesur ve Güzel on Kasım Perşembe akşamı Star'da.